Gelelim ikinci meseleye. Taksiler. İstanbul'da bir taksi problemi var. Ve de bu taksi problemi çözülemiyor. Ankara'da yok bak. Bodrum'da da yok. Ne bileyim, başka şehirlerde yok. İstanbul'da var. Neden var? Çünkü sayı eksik. Sayı eksik olduğu için sayı arttırılmıyor. Orada da başka bir taksiciler lobisi var. Ve de herkes, ama tanıdığınız herkes taksilerden şikayet. Şimdi İstanbul valisi koltuğuna oturdu değil mi? Davut Bey'i tebrik ettik. Sayın Davut Gül geldi. İlk olarak dedik ya İstanbul'da bir sokak hayvanları meselesi var. Şimdi ikinci bir sorun da İstanbul'da taksi problemi var. Kim çözecek bunu? Ekrem İmamoğlu'na çözdürtmüyorlar. Uber geldi, yasaklattılar. Taksi sayısı artsın diyorlar, arttırmıyorlar. Bir grup taksi lobisi, taksiciler şikayetçi. Pek çoğu şoför çünkü. Plaka tamamen bir şeye dönmüş durumda. Bir ranta dönüşmüş durumda. Yani taksici de şikayetçi. Taksiye binemeyen de şikayetçi. Binen de şikayetçi. Nereye gideceksin? Kısa mı gittin, uzun mu gittin diye. Kim çözecek? Yani İstanbul'un sahibi kimdir? İçişleri Bakanı mı? Ulaştırma Bakanı mıdır? Yani bunun bir sahibi olması lazım. Her şey Ekrem İmamoğlu'nun üzerine yıkılıyor. UKM'yi kilitlemiş şu anda. Kapatmış durumda AK Parti. Ve de çözdürtmüyorlar yani. Kim çözecek bunu belli değil. Taksilere zam yapılmış. Ki yapılmalı bence yani taksi ücretlerini. Fakat orada da şu anda ilginç bir tıkanma yaşanıyor. Dün nitekim UKM'den sonra Taksiciler Odası Başkanı Eyüp Aksu çıktı. Bakın ne dedi.
Gerçekten yakıt fiyatında bir oran bile teklif edilmedi. Esnafla dalga geçiliyor. Burada bütün kurumlar anlaşmış. Öyle anlaşarak gelmişler. Esnaf hiçe sayılmış. Kesinlikle bu tarifeyi uygulamayacağız, kabul etmiyoruz. Vatandaşımız çok ucuz tarifeyle çalışıyorsunuz diyerek bize zam yapılmasını ısrarla söylediği halde maalesef bu UKM kurumu bizle dalga geçiyor. Kesinlikle bu oranları uygulamıyoruz. Ayara gitmeyeceğiz, kabul etmiyoruz. Esnafımız kontak kapatmak zorunda kalacak.
Kapatacağız, zorunda değil, kapatacağız.
Bilginize sunuyoruz.
Şimdi UKM bir zam yapmış. Taksiciler Odası Başkanı diyor ki bu taksi zam yetmez, biz kapatıyoruz. Ben şuna razıyım. %100 zam yapsınlar. Razıyım bak, %70 değil, yüzde her şeye zam geliyor. Ona da zam gelsin. Ama kardeşim zam çözüm değil ki. Peki bu sorun nasıl çözülecek? Bu bir tabu mu? Yani memlekette ne bileyim Ukrayna Rusya arasında tahıl koridorunu açabiliyoruz.
Ne bileyim İsveç'in NATO'ya girip girmeyeceğine onay verebiliyoruz. 16 milyon yaşadığı bir ülkede taksi sorununu çözemiyoruz. Şimdi dışarıdan birisi gelip sorunca çok saçma yani. Değil mi? Bir de Türkiye yani hani şu anda turizm için hani kafa yoruyoruz. Bir tek Türkler değil, tamam Türkleri almıyorlar. Turistler de binemiyor. Çıkıyor adam 40 dakika 50 dakika taksi bekliyor, dönüyor oteline. Çünkü sayı yeterli değil. Peki şimdi yine ben bir uzaylı kardeşiniz olarak bunu çözmek zor bir şey olmamalı herhalde, değil mi? Mesela Davut Bey İstanbul valisi Ekrem İmamoğlu'nu arasa, ne bileyim Mehmet Ersoy desek ya kardeşim rezil oluyoruz. Turisti getiriyoruz. Şehrin içinde bir yerden bir yere götüremiyoruz. Bunu çözmemiz lazım. Bir araya gelelim. Ulaştırma Bakanı sen de gel. Eyüp Aksu hadi sen de gel. Ama şunu çözelim demiyorlar. Diyorum ya, memlekette bazı konuların sahibi yok. Herkes birbirinin üzerine atıyor. Bodrum'un yollarıydı. Yol bozuk dersin Muğla Belediyesi der. Muğla Belediyesi der ki Ulaştırma Bakanlığı. Ulaştırma Bakanlığı der ki Bodrum Belediyesi. Sen öyle durursun. O yol, bozuk yolda gidip gelirsin bütün yaz boyunca. Sahibini arayan yol. Sahibini arayan iki tane mesele var. Sokak hayvanları meselesi bir tabuya dönüşmüş durumda. Hadi onun arkasındaki lobiyi görüyorsunuz. Buradaki lobiyi de görüyorsunuz. Bir taksiciler lobisi var. Yahu etmeyin eylemeyin ya. Ne yapalım? Kime gidip yalvaralım? Yani Yunanistan'dan Atina Belediye Başkanı'ndan mı yardım isteyelim? Ya kardeşim siz çözmüşsünüz Atina'da. Biz Türkler beceremiyoruz İstanbul'da mı diyelim? Kime gidelim? Kime soralım yani? Bir dönem Prag'da böyle bir durum vardı. Prag'a giderken turistik şeylerde One Planet'te mesela şey yaparlardı. Prag'da taksicilere dikkat edin. O zamanlar Türkiye'de de pavyonlara dikkat edin derlerdi. Yani, soyulmayın diye. Şimdi de bu problem devam ediyor. Tamam, taksiciler böyle mi istiyor? Uber'i getirelim. O da gelmesin. İşte bilmem ne olsun, o da olmasın. Kader mi ya? Niye biz bunu bir kader gibi yaşıyoruz yani? Ama böyle coğrafya kaderdir. İstanbul'da yaşıyorsan taksi şeyi var. Niye? Çünkü İstanbul'un tepeleri bilmem ne. Böyle bir şey mi yani? Büyük bir beceriksizlikle, sahiplenmemeyle karşı karşıyayız. İstanbul, benim seçmen kaydım İstanbul'da. Kim taksi sorununu çözmek için mantıklı bir şey getiriyorsa, artık 26 Ağustos'ta Meral Akşener açıklama yapacakmış. İstanbul'un taksi sorunu çözümüyle ilgili mi açıklama yapacak? Efendim Ali Babacan artık kitapçıklar hazırlayacak, taksi sorunu nasıl çözülecek mi diyecek. Ekrem İmamoğlu yepyeni bir proje getirecek ve diyecek ki taksi sorunu şöyle çözüyorum mu diyecek. Şadi Yazıcı gelecek AK Parti adına ya benim taksi konusuyla ilgili şöyle bir çözüm var mı diyecek. Hangisi beni ikna ederse gidip oyumu ona vereceğim. Sakın kimse bana şey diye gelmesin. Erdoğan'a karşı mısın? Erdoğan'a bilmem ne. O hikaye bitti. O artık o retorik kalktı zaten. O retoriğe zaten güvenen Göreceksiniz bakalım nasıl yaya kalacak yani. Hala oradan yürümeye çalışanlar var da oradan yürünecek bir yol da kalmadı. Kişi başına düşen taksi sayısı bak. İstanbul'da 10.052, 52, New York'ta 646, Londra'da 387, Tokyo'da 194. Bütün bu Londra, New York, Tokyo'da şeyi de hesaplayın ama Uber'i de var, Lyft'i de var, Mift'i de var yani. Bir sürü şeyler de var. Ona rağmen yani. UKOME'yi kilitliyor yani. UKOME'deki üyeleri de söylüyorum ya. Hiç gerçekten hani bunu söylerken biraz ben utanıyorum ama siz utanmıyor musunuz ya? Böylesine bir taksi sorunu yaşanırken ya nasıl bunu kitlersiniz ya? Siz bilmiyor musunuz taksiyi? Anladım. Çakarlı arabalarla geliyorsunuz UKOME toplantısına. Peki çocuğunuz, eşiniz, dostunuz da mı binmiyor taksiye ya? Nasıl bunu kilitliyorsunuz ve çözümsüzlüğü böyle dayatıyorsunuz 14 milyon insana ya? Taksici de şikayetçi, vatandaş da şikayetçi. Bir tek UKOME memnun. Niye? Çakarlı arabaları var. Onlar gidiyorlar nasıl olsa. Sağ şeritten basıp gidiyorlar gidecekleri yerlere. İnsanın canı sıkılıyor. Neyse, kader gibi yaşadığımız konuları isterseniz <coughs> geçelim. CHP'de bir sürü söylenti var ama inanın hani çok haber değeri taşıdığını düşünmüyorum. İmamoğlu İstanbul Belediye Başkanlığı'nı bırakmayacakmış. Özgür Özel işte istifa edecekmiş. Etmez. İmamoğlu adaylıktan çekilir mi? Çekilmez. İYİ Parti sözcüsü Türk siyasetinde önemli bir başlangıç olacak demiş. 26 Ağustos'ta Meral Akşener açıklama yapacakmış. Bugün ayın kaçı? 9 Ağustos. 26 Ağustos'a kadar 17 gün var. Meral Akşener'in ilginç bir siyaset yapma şekli var. Hep böyle bir ileriye yönelik siyaset yapıyor. Mesela Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Meral Akşener diyor ki ben başbakan olacağım. Ama başbakanlık değil, makam yok. Olsun, ben başbakan olacağım. Bir anda onu bırakıyor. Ya buradan bayağı oy gelecekti Meral Hanım size. Boşver, ben başbakan olacağım. Ben orada mütevazi. <laughs> Siyaseti zaten bu yüzden yapmıyor musunuz? Şimdi bak 17 gün daha yok anlamına geliyor. 26 Ağustos'ta Meral Akşener açıklama yapacakmış. Çok önemli bir açıklama. Erdoğan'a bir şey mi diyecek? Erdoğan'a demediği bir kelime, cümle kaldı mı Meral Akşener? Kalmadı. Muhtemelen biz Millet İttifakı'na ben demiştim bak sizin yüzünüzden seçilemedik. Bundan sonra da biz kendi yolumuza bakıyoruz diyecek. İyi de bunun için niye 17 gün bekliyor onu anlamakta zorlanıyorum. Niye 26 Ağustos yani? Ben bile bu kadar uzun tatil yapmıyorum yani. <laughs> Tatilde desem.